İkinci Sınıf Tugay Komutanlığı Birlikleri görüş emrinize hazırdır komutanım. Sol.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun.
Kışla birlikleri şehit ve gazi aileleriyle icra edilecek iftar yemeğinde görüşme emirleriniz hazırdır komutanım. Sağ ol.
Evet. Arkadaşlar merhaba.
Allah'ımıza hamdolsun. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Kayıt.
Afiyet olsun. Sağ ol. Değerli misafirlerimiz, kahraman gazilerimiz, şehit ve gazilerimizin çok kıymetli aileleri, değerli silah ve mesai arkadaşlarım, değerli misafirler. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tarihi ve doğal güzellikleriyle sahip olduğu kültürel değerlerle nice alimler ve şairler yetiştiren, Sütçü İmam'ın ve Ederlerin şehri, Kahramanlar Yurdu Maraş'ı ziyaret etmekten ve sizlerle birlikte bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Siz kıymetli kardeşlerim ile mübarek Ramazan ayının bu güzel iftar sofrasında birlikte olmanın bahtiyarlığını da yaşıyoruz. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizlere selamlarını iletmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sözlerimin başında 6 Şubat tarihinde meydana gelen deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, tedavisi devam eden kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Asrın felaketi karşısında devletimiz ilk andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm kurum ve kuruluşlarıyla vatandaşlarımızın yardımına koşmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz buradaki unsurlarının yanı sıra birçok noktadan sevk edilen birliklerimiz ile başta arama ve kurtarma olmak üzere iaşe, ikmal, ulaştırma, güvenlik gibi gereken her türlü tedbiri almak üzere hızlıca sahaya çıktı ve vatandaşlarımızın yanında yer aldı.
Şu anda da tüm kurumlarımız yaraların sarılması ve bölgenin hızlı bir şekilde kalkındırılmasına yönelik çalışmalarını azim ve kararlılıkla devam ettirmektedir. Kıymetli kardeşlerim, binlerce yıldır şehitlerimizin ve gazilerimizin kanıyla sulanan cennet vatanımız, şanlı ecdadımızın bizlere miras bıraktığı en kutsal emanettir. Bizler de bu mirasa sahip çıkma ve onu gelecek nesillere daha müreffeh ve daha güvenli bir şekilde aktarma sorumluluğunu taşıyoruz. İçinde bulunduğumuz hassas ve kritik dönemde bu konudaki görev ve sorumluluklarımız daha da artmıştır. Bu kapsamda ülkemizin savunulması, asil milletimizin huzur ve güvenliği için gece gündüz var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Kahraman ordumuz, hudutlarımızın emniyetinin sağlanmasından terörle mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrarın desteklenmesine, geniş kapsamlı tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar birçok faaliyeti eş zamanlı olarak büyük bir başarıyla yerine getiriyor. Yiğitlik timsali gazilerimiz ve aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri. Elde edilen tüm başarılarda elbette ki en büyük pay kahraman şehit ve gazilerimize aittir. Bu aziz toprakları bizlere vatan yapan şehit ve gazilerimizin kanıdır. İstiklal Marşımızın şüheda, fışkıracak toprağa sıksan şüheda mısrağında da ifade edildiği gibi vatanımızın her karış toprağında aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin kanları vardır. Şehit ve gazilerimiz şanlı tarihimizin, vatan, millet ve bayrak sevgimizin ölümsüz abideleri, Türk kahramanlığının ve fedakarlığının gurur timsali, mazisi şan ve şerefle dolu Türk ordusunun ilham kaynaklarıdır. Kahraman gazilerimiz ile aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan siz değerli aileleri başımızın tacıdır. Sizlerin metaneti, vakur duruşu, düşmanlarımıza korku verdiği gibi tarih boyunca nice badireler atlatmış asil Türk milletinin dik duruşunun da en mümtaz örneğidir. Çok iyi biliyoruz ki aziz şehitlerimizin, kahraman gazilerimizin ve siz değerli ailelerin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Ancak yine de kahraman gazilerimiz ile şehit ve gazi ailelerimizin hayatını kolaylaştırmak, yaşam standartlarını yükseltmek için ilgili tüm kurumlarımızla birlikte yoğun bir gayret içerisindeyiz.
Bu doğrultuda Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri olarak her zaman vefa ve minnet duygularıyla sizlerin yanında olacağız. Şehitlerimizin aziz hatıralarını da daima kalbimizde yaşatacak, fedakarlıklarını şükran ve minnetle yad edeceğiz. Değerli şehit ailelerimiz, aziz şehitlerimizin silah arkadaşları kahraman Mehmetçik, onların bıraktığı şanlı sancağı gururla taşıyor. Şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmamak ve siz kıymetli ailelerinin gözyaşlarının hesabını sormak için alçak teröristlere büyük bedeller ödettiriyoruz. Kahraman ordumuz ülkemizin ve asil milletimizin hakkına, hukukuna saldıran bu cani sürüsüne karşı büyük bir azim ve gayretle terörle mücadelesine devam ediyor. Bu kapsamda yurt içi ve sınır ötesinde icra ettiğimiz başarılı operasyonlarla terör örgütünün belini kırdık. Kararlılıkla yürüttüğümüz terörle mücadelemizde maalesef şehit ve gazilerimiz de oluyor. Nitekim dün Pençe Kilit Harekatı bölgesinde Tabip Teğmen Hulusi Elçi şehadet makamına ulaştı. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Evet, bu haberler karşısında yaşadığımız acı çok büyük. Ancak evlatlarımızın intikamını almak için kudretimiz daha büyük, irademiz ve kararlılığımız ise tamdır. Nitekim son çırpınışlarını veren teröristlerin başı tereddütsüz bir şekilde ezilmektedir ve ezilmeye de devam edecektir. Bu kapsamda yılbaşından itibaren 608, 24 Temmuz 2015'ten bu yana 40.177 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Şu ana kadar büyük bir başarıyla sahada tesis ettiğimiz kontrolün geliştirilmesi ve genişletilmesi, terör örgütünün eylem ve hareket kapasitesinin sınırlanması için gözümüzün değmediği, ayağımızın basmadığı yer bırakmayacak alanda mutlak hakimiyeti tesis edeceğiz. Değerli kardeşlerim, ülkemiz köklü tarihi, stratejik coğrafi konumu, büyük ve güçlü ordusu, her geçen gün gelişen yerli, milli ve modern savunma sanayi ve her alanda sahip olduğu imkan ve yeteneklerle dünyada yükselen bir güç konumundadır. Son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye içeride çok daha gelişmiş, dışarıda ise çok daha güçlü ve sözü dinlenen bir ülke haline gelmiştir.
Cumhuriyetimizin ikinci asrına başladığımız bu tarihi dönemde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla ülkemizi daha güçlü ve aydınlık yarınlara ulaştırma hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu kapsamda depremden en çok etkilenen illerimizden biri olan Kahramanmaraş'ımızı güçlü bir şekilde ayağa kaldırmak ve şehrimize daha güzel bir gelecek oluşturmak en temel önceliğimizdir. Kahramanmaraş'ımızı eskisinden daha güvenli ve daha görkemli hale getirme hedefiyle çalışıyoruz. Sizlerin de desteğiyle hükümetimiz ve mahalli idarelerimiz hep birlikte el ele vererek durmaksızın hizmet anlayışıyla Kahramanmaraş'ı mamur hale getirinceye kadar artan bir gaye ve tempoyla çalışacağız. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla yad ediyorum. Aziz şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi ve depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.